Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Bakan Bayraktar'dan müjdeli haber geldi. Petrol ve doğalgaz projelerinde yer alacağız dedi. Kıymetli izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Orta Doğu başta olmak üzere Afrika, Kafkasya ve diğer coğrafyalarda milli şirketlerimiz Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve BOTAŞ'la petrol ve doğalgaz projelerinde yer alacağız dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Orta Doğu başta olmak üzere Afrika, Kafkasya ve diğer coğrafyalarda şirketlerimiz Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve BOTAŞ'la petrol ve doğalgaz projelerinde yer alacağız, ayrıntıları yine paylaşacağız ifadelerini kullandı. Bildiğiniz gibi Türkiye ülkenin dört bir yanında doğalgaz ve petrol arama çalışmalarına devam ediyor. Doğuda, Şırnak'ta, Gabar'da yapılan petrol arama çalışmalarında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yaptığı faaliyetlerde birçok yerde ayrı ayrı petrole rastlanmış ve şu anda 100'ün üzerinde günlük üretim varil olarak ithalata geçilmişti. Bilindiği gibi aynı zamanda sondaj gemilerimiz Kıbrıs açıklarında ve Karadeniz açıklarında doğalgaz arama tarama faaliyetine devam etmekteydi. Bununla ilgili de Karadeniz'de bulunan büyük miktardaki gazın karaya taşınmasıyla alakalı 2024 yılı işaret edilmiş, karaya taşınması için gerekli ekipmanlar Karadeniz'e sevk edilmişti. Değerli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.